Selamünaleyküm arkadaşlar. Yeni bir PUBG videosuyla beraberiz. Dörtlü olarak girdik arkadaşlarla. Bakalım güzel bir maç çıkarsa sizlerle paylaşacağım. Şimdiden iyi seyirler.
Oğlum dereceliye girek artık lan, ne diyorsunuz beyler? Çünkü hiç loot yok lan.
Ya abi silah yok ya. Mutant da kaç metreye sıkıyorum ya.
Muhtan ben de benim.
Abi en kötü 10 tane yere girdim çıktım ya. Yeter ya. Hala yelek 1'de geziyorum ya.
Aynen oğlum, yelek 2'yi azaltmışlar ya. Daha önce oyunda bulamadım.
Fark ettim bence yelek 2 yok lan.
Bu loot'ta var ne de gittik.
Yelek 3 buldum ben ya. Yok arkadaş ya.
Makine çok canlı durmuyor durduğu yerde.
Hı. Hakikaten bir sanat eseri yaptım şu an.
4x lazım mı? 4x var fazla.
Olabilir.
Var.
Burada seviye çanta var.
Al.
Lazım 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 lazım.
Osman'a ver Osman'a. Sende 3 var.
Al buraya koydum.
200, 320'den ateş geldi.
Aynen ses var. Susturucusu var. Ve artık şöyle patlat.
Oha lan SKS'yi fullledim burada. What's fucking going on? What is this?
310'da adamlar biri çok iyiydi, hatta bayağı iyiydi ama düşmedi. Pencereden kaçtılar. 310'daki kulübedeydiler. İki kişi.
3x var burada.
Bana deniyorlar.
Hacım 3x var. Hiçbir şey görmüyorum.
O mesafeden tek attı.
Neredesin sen? Geliyorum. İnme inme.
O çok uzak onların. Arabalan gelmesi 15 dakika sürer.
Efe gel sana 4x vereceğim. Ne var sende uzun namlulu?
3. SKS var.
Al.
Şu var bende falan boşa çıktı.
3'üm var ya. 3'üm var, 4'üm var, 6 buldum. 6'yı verdim sana.
Yanlı yer.
Çünkü arbaletle oynuyorum. Aha adam var. Adamı ben vurabilir miyim? Arbaletle öldürme görevim var.
Vur vur.
Geliyorum. Normal adam değil mi?
Yok yok, bot o bot.
Vay ip ne var? Dur la, tam eğildi biliyor musun atarken? Anasını sikeyim.
Ama.
Tek attım. <laughs> Asist alabilirsiniz. Vurun vurun.
Yok sen öldür öldür öldür, görevin belki öyle kabul olmaz.
Ananı sikeyim. Oğlum bunu da öldüreydim lan Efe. O da göreve dahildi biliyor musun?
Kardeş ne bileyim ben refleks olarak döndüm adam şu olunca.
Atış eden var.
Sıkıntı yok.
NB'de. Yani 320 sol.
Aha bunu ben öldürürüm tamam.
İşaretimde adamlar var.
Kulübenin orada mı?
Hayır hayır. Tam işaretimde.
Kulübenin içinde biri.
Biri de solunda.
Biri de taşın orada.
Yedi bir tane.
Gördüm.
Geri gitti. Nasıl gitti lan? Kardeş düşmeyin.
Bir tanesini aldım. Arabalan bassak orayı çok iyi olacak.
Arabayla basabilir miyiz?
Basalım istiyorsan.
Aynen. İki kişiler diye tahmin ediyorum.
Basın hadi. Arabayı getirin.
Geliyorum arabayla.
Gel onların içinden geçti de.
Bir daha düşürdüm.
Çıkın abi, hazır olun.
Ben çıktım.
Kızım.
Adam beni görüyor artık. Dur orada.
Tamam babam geliyor. Geliyorum babacığım.
Hadi. Bakarız üçümüz.
Nerede? Nerede? Yer işaretleyin.
Sağ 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 sağ. Sağ tam sağ. Heh, öyle git tam güzel. O kayaya doğru git. Kaya solda. Solla sol sol.
3 kişiler, 3 kişiler.
Nerede? Adamların yerini bir işaretlesin.
Burada önünde tam.
Sadece taşta var şu an. O da yedi. 2 tane yedi.
Bu kill benim killimdi.
Diğeri de benim de. Kulübenin yanındaki taşta var.
Burada aynen.
Gitti.
Tamam, öldü.
Oyuna Amerika is back diyor ya, Osman is back. <laughs> Adamı kafasını çıkarttırmadım biliyor musun Efe?
Aynen. ANT SNT susturucu var adamda. Namlu ucu bir şey falan var ha. Ne yaptın mı buna görevlerimizi bitti mi?
Bu arabayı almaya gidelim mi?
Ben 103 level oldum lan, adamlar burada.
Araba geliyor.
Adam işaretlemedi şurada ya.
Sağımızda araba durdu lan. Araba durdu. Onlar görüyor şimdi burayı. Karşı tepe.
Geliyorum babacığım. Oyun bitsin hemen geleceğim babam.
Bunları getirtmeyelim ya. Oynatmayalım. Yo, Efe ES mi yedin? Gel.
Bir tanesini aldım.
Çok güzel.
Öldü o.
Araba geliyor.
Asist geldi.
Arkadaşını vurdular galiba onun.
Araba geçiyor ya.
Aynen aşağıda uçan bir adam var 215'te.
Abi nasıl kurtardı kendini ya?
Eve çıktılar. Eve çıktılar.
Kötü oldu.
Alttan oynamamız lazım bence.
Yapma baba.
PKS çok zor gidiyor ya.
Adam var dibimde.
Bomba attı.
Tamam o gitti.
Güzel. Tek miymiş? Tekmiş.
Bomba o attıydı değil mi lan?
Yukarıda adam, yukarıda, o, net durma.
Güzel.
Sana sıkarken bu.
Bir squad kaldı.
O az önce vurduğumuz adamın yanında vardır illa biri. Aynen var. Kayanın orada 15.
Onlar alana girmek zorunda. Sokmayın abi.
Galiba headshot yedi o zaten.
Yukarıdaki gitti.
Direkt öldü galiba.
Hmm.
Direkt öyle.
Yerimiz güzel ha. Şurada.
Alttan oynuyorum ben. Göstermeden.
Kardeş ben baksana benim durduğum yere bak Allah aşkına. Dediğin yerden oyna ya.
Burası alan olsa çok güzel olurmuş.
Adamlara nefes aldırmıyorum. Sizin alanda yerinizi alın. Şurada. İkisi tam şurada.
Hangi evde?
Şu iki katlı var ya bak siz görmüyorsunuz büyük ihtimal. Garaj görüyorsunuz. Onun arkasında iki katlı var. Arka
Rushlayalım oraya.
Ha.
şuradan sağdan gösteriyor.
Tamam. Biz üçümüz rushlarız, sen de uzaktan etkili onları.
Adamlar hala benim nereden sıktığımı akıl edemediler biliyor musun? O yüzden bu kadar rahat bakabiliyorum. Şimdi solda orada altta bir tane var. Bir de tam orta üstte pencerede bir tane var. Bir de sağınızdaki o şeyin içinde var. Kapalı garajda var.
Üstümüzde biri.
Solunda Ahmet. Süper. Ahmet bir de hemen üst katta var. Ben iniyorum buradan, alan geldi.
Burada adam.
Bomba attı.
Üstünüzde aşağı atladı. Ahmet aşağı atladı. Yukarı doğru.
Yandım anam yandım. Koşuyor, tersten koşuyor. Ahmet önüne çıktı. Helal sana.
Aynen. Güzel oldu.
Oğlum mükemmel info vermedim ama.
Süpersin.
Uzaktan işte çok güzel tuttun oğlum. O atlı.
Güzel bir maçtı arkadaşlar. Teşekkür ederiz. Gürültülü olabilir biraz, idare et. İyi seyirler.